Selamünaleyküm. Ben İlyas. yirmi iki yaşındayım. Köydeyim. Bugün yeni bir e, yeni bir hayata başlamak istiyorum. Bu da şöyle olacak inşallah. Pes etmeyeceğim. Bugüne kadar siz genç erkekler olarak da birçok kez bir şeylere başladık. Birçok kez bir şeylere adım attık. Ama her defasında pes ettik. Ya üşendik, ya canımız sıkıldı, ya anlık zevkler bizi boğdu. Aynı bende de böyle oluyordu ama e, dün bir, bugün iki. Ama inşallah emin adımlarla devam edeceğim. Ve bu yolda yalnız yürümek istemedim. Sizi de yalnız bırakmak istemedim. Bu yolda beraber ilerleyeceğiz inşallah. İstediklerimizi elde edeceğiz inşallah. Bu kanalda benim hayat hikayem olacak. Yattığım yerde maskülenlik satmayacağım. E-kitap satmayacağım. Burada gerçekler olacak. Bu yolda beraber yürümek istedim. Bu da açılış videomuz olsun istedim. Beraber daha iyi bir hayata, istediğimiz bir hayata kavuşabiliriz. Ben böyle inanıyorum. Bu yolda da pes etmeyeceğiz. Ben şuna inanıyorum. Bütün kalbimle inanıyorum. Bu dünyada Allah'ın yazdığından başka hiçbir şey gerçekleşmez. Bu dünyada en güçlü varlık insandır. İnsanların en güçlü şeyi de erkeklerdir. Düşünsene, çevrene bak. En güçlü sensin. En güçlü sensin ama yatıyorsun. Telefonla uğraşıyorsun. Bir şey yapıyorsun. Aynı şey benim için de geçer, ben buraya fırça atmak için açmadım tabii bu videoyu. En güçlü bizsek, en akıllı bizsek birçok şeyi elde edebiliriz. Bunu biliyorum. Bu yolda beraber yürüyeceğiz inşallah. Şu an yoklukta olabiliriz. Şu an aç olabiliriz. Ama sevdiğim bir söz var. Kurt daima dağın tepesini hedefler. Açlığı onu diri tutar. Beni takip edebilirsin. Çünkü bu hikaye gerçek. Bu benim, bizim başlangıcımız. Görüşmek üzere.